Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabanın sanki motor yerinden çıkacak. Yani motordan gelen her ses aracınızın motor yedi anlamına gelmez. Bu arabanın da gördüğünüz gibi enjektörler kaçırıyor. Şimdi biz bunu sökeceğiz, pullarını değiştireceğiz. Yani herhalde başka bir usta olsaydı bunun için motor söküleceklerdi. Araç sahibi sağ olsun internetten takipçimiz bize güvendi. Getirdi arabasını bıraktı. Biz de ne gerekiyorsa onu yapacağız. Çünkü helal kazanç peşindeyiz. Yani gerçekten de çok aşırı bir ses var. Ondan dolayı zor geldi araç sahibi. Enjektörün dibinden kaçırıyor. 3 ve 4. enjektörü. Şimdi biz bunu sökeceğiz. Bir tekrardan su dökelim ona. Şöyle. Şimdi göreceksiniz siz de. Of of. Şimdi bazıları diyecek ki ustam su döküyorsun o motora kaçmaz mı? Bu şekilde kaçmaz arkadaşlar. Çünkü kompresör yukarıya doğru sürekli bastırıyor. Ondan dolayı motorun içine su gitmez. Sadece hangi enjektörden kaçırıyor biz onu tespit ettik. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Telefon bile komple su oldu gördüğünüz gibi. Allah'a emanet olun.